Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ee, nasılsınız bakalım, umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle. Direkt Kova burcu videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün Kova burcu, yükselen ve ay burcu Kova olan arkadaşlarımız için on beş otuz bir Mayıs e, açılımı yapacağız. Bakalım Kova burçlarını neler bekliyor. Kova burçları top hava grubuna dahildir. E, yönetici gezegen Uranüs'tür. E, renkleri mavi, yeşil, metali alüminyumdur. Kova burçları e, on iki burcun en zeki, e, en pratik burçlarıdır. E, kesinlikle e, mert ve delikanlı oluyor kovalar. E, bağımsız burçlardır. Özgürlüklerine çok düşkün, e, pratik zekaya sahip, çalışmayı ve e, acayip şekilde e, sahiplenme gücüne sahip olan burçlardır. E, Kova burçları e, dediğim gibi e, yönetimi çok seven burçlardır arkadaşlar. Kolay kolay yönetime e, gelen burçlar değil. Yani Kova burcunu yönetmeye çalışıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu mümkün değil. Her şeyi baskı olarak algılayan burçlardır. Çok severim Kova burçlarını arkadaşlar. Bağımsız burçlardır kesinlikle. Kendi ayaklarının üzerinde duran burçlardır. Onun için seviyorum kovaları. E şimdi Kova burcunu hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Kovalar İkizler, Kova, Terazi hava burçlarıyla anlaşır. E, Koç, Aslan, Yay burcu ile e, olumludur. E, kesinlikle e, sıkıntı yaşayacağı burçlar Kova burcunun su ve topraklarla kısmen sıkıntı yaşayabilir. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlar e, ay burcumuzun etkisinde değişim yapabilir. yüzde altmış, yüzde yetmiş arkadaşlar. Her e, videomda da örnek veriyorum. Diyelim ki Kova'nın karşı partnerinin burcu e, akreptir. Ama e, anlaşamaz akreple. Ama akrebin yükselen burcu Koç, Aslan ya İkizler, Kova, Terazi ise tabii ki de anlaşabilirler canlarım. Arkadaşlar biraz rahatsızım. E, sesimden dolayı çok özür dilerim. E, yani gripim geçmiyor arkadaşlar. Şimdi bir açılım yapalım detaylı. E, genel açılım yapalım, sonra detaylı açılım yapacağım. Bu arada kartlarımı kırarken e, duyurularımı da yapayım. Azerbaycan'a özel e, kanalıma abone olan abonelerime yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. E, görüntülü bakım yapıyorum ben. E, onun için karşılıklı bakım yaptırmak isteyen abonelerim Azerbaycan'a özeldir.
E, ara ara kampanya yapıyorum ben biliyorsunuz. E, bu seferki kampanyam Azerbaycan abonelerime özeldir. Hepinize çok çok teşekkür ederim ilgi ve alakanız için. E, sizi çok seviyorum tabii ki. Can Azerbaycan. Evet. Şimdi arkadaşlar kova burçlarını gördüğünüz gibi yeniliklerden bahsediyor. Yeni başlangıçlar, ilişkiye devam, barıştan bahsediyor. Kova burcunun yolu var. Kesinlikle bir yol aşamasında değişim, ev değişimi, iş değişimi veya ülke değişimi yapma aşamasında olduğunu gösteriyor. Biraz maddi sıkıntıları ve kaygılı olduklarından bahsediyor. Ama kesinlikle olumlu gösteriyor. Hiç olumsuz bir şey yok, merak etmeyin. Şimdi maddiyattan yana biraz kaygılarının olduğunu gösteriyor. Onun için kaygıları ve üzüntüsünü olduğunu gösteriyor. Şimdi kova burçlarının e, aşktan yana biraz gergin olduğunu gösteriyor ama barışı da peşinden getirdiğini gösteriyor. Kova burçları direnişlidir, direniyorlar. Kesinlikle güçlü e, olduklarının e, işaretidir. Bu kart güç kartı çıkartıyor. Yani karşı partnerinde ne kadar yara alsa da, ne kadar üzülse de, sıkılsa da e, kesinlikle kendinden ödün vermediğini gösteriyor. Kova burcu ikilemde kalmış diyor kartlar. Şimdi bir detaylı aşk bakacağım kova burçlarına. Bakalım canım kovaları aşktan yana neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten ciddi emek sarf ediyorum. İşimi severek yapıyorum. Abone olmayıp izleyen arkadaşlara buradan sesleniyorum. Ee, yani emeğimizin karşılığını lütfen e, vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Evet, şimdi Kova burcunu dakika bir, gol bir, aşktan yana biraz bir açayım hepsini de kartlarımı. Biraz kaygılı ve üzüntülü gösteriyor gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi. Evet, şimdi kaygısı neden yanadır sevgili Kova'nın? Aşktan yana ikizler, kova, terazi. Yükseleni ikizler, kova, terazi olan partnerleriyle biraz e, üzgün ve kaygılı gösteriyor Kova burcunu. Üçüncü kişilerin karıştığından ve ihanetten bahsediyor kartlar. Kova'nın düşüncesi tabii ki bu. Ama Kova e, ne kadar üzgün olsa da, ne kadar karşı partnerine sevgisi ve duygusu olsa bile kesinlikle onun adım atmasını bekliyor Kova burcu. Üçüncü kişiler aileden de olabilir. Aile içerisinde bir toplantı yapıldığını ve bir konuşma yapıldığını gösteriyor. Ee, ikizler, Kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi olan partnerlerinden bahsediyorum arkadaşlar. Ateş gruplarından adım var. Koç, aslan, yay, yükseleni koç, aslan, yay olan partnerinizle ilgili bir adım olabilir. Barış adımının geleceğinden bahsediyor kartlar. Ee, evet, aynı.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Farklı kartların aynı versiyonunu çıkartıyor bana. Şimdi kovalar kaygılıdır. Kovalar üzgündür diyor. Hangi burçlarla? Ateş ve Koç aslan yay, yükselen Koç aslan yay, ikizler kova terazi ve yükselen ikizler kova terazi olan partnerlerle Koç aslan yaydan dönüş var. Barış olabilir diyor. Ama hava gruplarıyla sıkıntının devam ettiğini gösteriyor kartlar. Özellikle terazi, e, terazi burcunu gösteriyor. Duygusal bağı olan kovanın ger- gerçekten de ciddi hüsrana uğradığından bahsediyor kartlar. Kesinlikle barış gösteriyor. Barış ne zaman olacak? Ayın ikinci yarısından sonraya gösteriyor. Yani yirmisinden sonra karşı partnerinizden bir barış e, haberi gelebilir. Ama kovanın kalbi kırılmış olarak gösteriyor. Kesinlikle kalp kırıklığından bahsediyor kartlar. Şimdi kova burcunu su grupları iki e, yengeç balık akrep. Yengeç balık akreple de sallantılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Kararsızlık ve kesinlikle e, bu kararsızlığın üzerine çıkan değişim ve dönüşümle beraber e, dediğim gibi arada bir çekişme su gruplarıyla yengeç balık akrepe yükselen yengeç balık akrep olan partnerlerle de arasında bir sıkıntıdan bahsediyor. Kovanın eli kolu bağlı, yani bekleme süreci veriyor kova için. Yani kova artık yorulmuş bu ilişkiden, yapacağı her şeyi yapmış olarak gösteriyor. Şu anda bekleme pozisyonuna geçtiğini gösteriyor. Haklı mıdır? Tabii ki de haklıdır. Çünkü gerçekten bayağı bir çaba sarf etmiş bu ilişki için, artık yorulmuş kova diyor. Ee, şimdi diğer ama dediğim gibi e, burada ateş gruplarının bu genel açılımdır arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Kova burçlarıyla evli olan e, ateş grupları Koç aslan yay ve yükseleni Koç aslan yay olan partnerlerle e, ev evlilikte eşleriyle sıkıntılı gösteriyor. Ama bu sıkıntıda ne kadar şu an için e, yani güncel durum için ne kadar yıkım olsa da sıkıntılı ve kavgalı olsalar bile Kova burcu çok yorgun ve üzgün ama kesinlikle barışacaklarını gösteriyor. Boşanma yok diyor kartlar ve e, ateş grubundan boşanmayı kabul etmediğini gösteriyor. E, barış gösteriyor. Kovada bunun Kovanın da beklentisi zaten budur diyor. Şimdi kova burçlarına şey bakacağım canlarım. Maddiyat ve kariyer. Bir bakalım maddiyatla ilgili neler var kova burcunda. Evet arkadaşlar.
Yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar lütfen ya her videomda e, söylüyorum. E, bilgilerinizi tam yazmıyorsunuz canlarım ya. Yarım yamalak yazıyorsunuz ama. Doğum tarihi yıl ay gün olarak doğum yeri ve doğum saati lazım. Yükselen burcunuzu öğrenmeniz için. Siz yarım yamalak yazıyorsunuz. Tekrar beni uğraştırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kariyer ve iki, dört, beş, altı, yedi. Kariyer ve e, maddiyattan bahsedeceğiz Kova burcuna. Kova burcuna kesinlikle çalıştığı yerle ilgili biraz düşünceli ve kaygılı olduğunu gösteriyor. Ama bir e, uzun zamandır beklediği o yükseliş, atama veya farklı bir işe geçiş yapabileceğini gösteriyor kartlar. Daha olumlu ve e, atamadan bahsediyor. Kesinlikle olumlu gösteriyor. Değişimi var. Ya yeni iş değişimi olumlu olarak veya mevcut durumda olan çalıştığı yerde atamadan bahsediyor. Yenilikle beraber diyor Kova burcuna. Şimdi bir bakalım değişim ve dönüşüm ne zaman olacağını gösteriyor Kova'da. Ayın yirmi beşi ile otuz biri arasında Kova burcunun maddiyat ve işle alakalı değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Kova burcunu şu anda biraz gördüğünüz gibi kaygılı gösteriyor. Yani kurum kurumun kaygısından bahsediyor ve kurumun kaygısıyla beraber Kova burcunu da biraz sinirli ve kaygılı gösteriyor, üzüntülü gösteriyor. Ayın e, on beş ile yirmisi arasında olan süre içerisinde Kova burcu işinde sıkıntı yaşayan ve iş, iş yerinde veya kurumda sıkıntı yaşayan kovaları kesinlikle dengeyi tutturacağından bahsediyor kartlar. Yani olumlu olarak gösteriyor, sıkıntının gideceğini gösteriyor. Ayrılık veya işten atılma gibi bir durum söz konusu değil. Kesinlikle yükselişten bahsediyor kartlar. Dediğim gibi e, işten ayrılması, ayrılma tehlikesi yaşayan kova burçları kalıyorsunuz, kalıcısınız. E, atama yapmaya hazır olan kovalar var burada. Uzun zamandır atama bekleyen mesafe gösteriyor arkadaşlar. Yol, yer mesafesi, uluslararası bir şirket olabilir, başka bir yere atanma, başka şehir veya başka bir ülke veya yeni bir işe, mevcut işten çıkıp başka bir işe de e, koyulabilirsiniz. Olumlu mudur? Gayet tabii olumludur. Bu süreci ise yirmisiyle e, otuz biri arasını gösteriyor. Atama yapan e, kovalardan bahsediyorum. İş değişimi ve atama. Ama güncel mevcut olan e, çalışan ve işinde sıkıntı yaşayan kovalara ayın yirmisine kadar olan süre, yirmi iki yirmisine kadar olan süre toprak dönemini, çünkü boğanın dönemini gösteriyor. E, kesinlikle dengeyi tutturacağınızı ve bu sıkıntının giderileceğinden bahsediyor kartlar. Maddiyat olarak kova burcunu biraz maddi sıkıntıda olduğunu gösteriyor kartlar. E, bakalım bir dediğim gibi evet.
Kaygılı ve sinirli gösteriyor. Kova burcu ortak yatırım yapma, yapan kovalar veya ortak iş, ticaretle uğraşan, yatırım yapan oğlak burç, pardon kova burçlarına e, bir para kaybından bahsediyor. Bu para kaybı onları kaygıya sokmuş olarak gösteriyor kartlar. E, kendinizi toparlayacaksınız ama şu anda e, hiçbir şekilde finansal e, işlerinizi yapmamanızı öneriyor kartlar. Çünkü bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Ortak yatırım yapmak isteyen alım satım işlerinde, finansal konularınızda lütfen ayın yirmi üçünden sonraki dönem içerisinde yapın diyor. yirmi üçüne kadar olan süre içerisinde para kaybı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin diyor sevgili kovalar. Kesinlikle kaygıya sokabilir sizi bu e, ticaret diyor. Yani yirmi üçünden sonraya bırakın alım satım işlerini. Mahkemesi olan kova burçları. Mahkeme ile alakalı sürünceme bir süreçten bahsediyor. Duygu karmaşası yaşıyorsunuz diyor kartlar. Yani bu aileyle ilgili olabilir, boşanma davası olabilir. Yani kesin olarak karşı tarafa bir nefret veya bir kin görmüyorum. Burada kova burcunun mağdur olduğunu gösteriyor. Bu mağduriyet giderilecek mi? Bir ona bakacağım. Evet, kesinlikle giderileceğini gösteriyor. Haklı olan sizsiniz. Sadece biraz uzun e, sürünceme diyor. Sürünceme olmasına rağmen e, sürünceme sizi üz, üzüyor olarak gösteriyor. E, davayı kazanan kişi sizin olduğunuzu gösteriyor. Bu bir e, miras davası olabilir. Parayla alakalı, işle alakalı bir dava olabilir. Boşanma davası da olabilir. Çünkü burada bana e, davanın konumunu e, duygusal olarak kovanın e, böyle sert tepki verdiğini görmüyorum. Biraz vicdan yaptığından bahsediyor. Üzülüyor aslında. Haklı olsa da üzüldüğünü gösteriyor. Ama sonuç olarak kazanacağınızı gösteriyor sevgili kova burçları. Şimdi birkaç kartla sağlık bakacağım. Bakalım sağlıktan yana neler var sevgili kovalarda. Evet. Kesinlikle e, sağlıkta ciddi bir sıkıntı göstermedi arkadaşlar. E, Rabbim hepimize sağlık nasip etsin. Ani bir şeyler yaşayabilirsiniz diyor. Ama e, kalıcı bir şey değil. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ayın yirmi dördü ile otuz biri arasında biraz dikkatli olmanız gerekiyor diyor kartlar. E, kalıcı bir problem görmüyorum ama kesinlikle yolunuz var. Yola koyulacaksınız. Yol üzerinde olduğunuzu gösteriyor. Yol olumlu bir yol mudur? Gayet tabii adil ve olumlu bir yoldan bahsediyor. Yolun başında ortak işler, ortak yatırımlarla alakalı. Bu farklı bir ülkeye gelişte olabilir. Bununla ilgili kaygı yaptığınızı gösteriyor. Kesinlikle kaygının sonucu olarak gayet tabii ki olumludur diyor kartlar. Evet arkadaşlar, çok güzel açılım oldu gerçekten. Umarım her şey gönlünüzce olur. Eee...
Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.